Sırça Saray'daki çatlakların başladığı günü hatırlıyorum. Genelde fark etmez insan ilişkilerindeki çözülmeyi. Bir gün bir bakarsın, bir enkazın ortasında duruyorsundur. Bu kez öyle olmadı. Her şeyin yolunda gibi göründüğü günlerin birinde aniden girdiğim odada kulağıma çalınan sözcükler sonun başlangıcı oldu. Mesele yalnız sözcükler değildi tabii. Telefon kulağında duruşu, saçının telinden alaycı gülümsemesine sinen o çok iyi bildiğim flört hali kanımı dondurmuştu. Böyle anlarda panik olmayacak kadar kontrollü bir adamdı. Çünkü bunun karşısındakine hareket hakkı sağladığını bilirdi. O da belli belirsiz şaşkınlığın ardından istifini bozmadan konuşmaya devam etti. Tabii sesinin tonuna ve seçtiği sözcüklere bir erkek arkadaşla konuşuyormuş hali vermeye çalışarak. Bir kadın aşkın en şiddetlisindeyse karşısındaki adamın bedenine girerek onun gözleriyle bakmaya, onun kulaklarıyla duymaya, onun aklıyla düşünmeye başlar. İçgüdüsel olarak yaptığı bu şey kadının erkeğin beden dilini de çok iyi okumasını sağlar. Çocuklar da aynı sebeple annelerine yalan söyleyemezler mesela. Kadınların kimi farkındadır bunun, kimi değil. Farkında olmayanlar altıncı hislerinin kuvvetli oluşuna yorarlar bunu. Oysa mesele sadece bilinçaltının işaretleri doğru okumasıdır. Benim bilinçaltım da fena halde paniklemişti. Onun telefonu kapattıktan sonra Mustafa'nın selamı var demesi içimdekileri doğruladığında o kimsenin yaşamadığı büyük aşkın yanılgısıyla yüz yüze geldim. Bu kadar sıradan, bu kadar bildik bir hikayeyle başlayan son ancak sıradan bildik bir aşka ait olabilirdi. Sıkıntıdan kasılan mideme, ateş basan yüzüme rağmen uzatmadım meseleyi. Çünkü böyle bir durumda beni hayal görüp mesele çıkarmaya çalışmakla suçlayacak ve ona haksızlık ettiğimi söyleyip bir de üste çıkacaktı. Bir üstünlük savaşı olmadı benim için aşk. Burada da onun haklı görünmesinden çok benim ikna olup rahatlayamayacak oluşum canımı sıkıyordu.